Evet arkadaşlar, bugün ikinci günün sabahı saat 8.30. Az önce kalktım. Sabah biraz soğuktu. Çadırın içi sıcaktı ama yandan havalandırmayı açmışım gece. O yüzden dolayı biraz sabaha karşı üşüme hissettim ister istemez. Boğazıma da buff'ı giymemiştim gece. Aslında biliyordum, daha önceden tecrübem vardı. Dedim sabah şimdi boğazım şişecek benim. Hafif bir boğaz şişkinliği var. Ama bu sefer gece taksaydım bunu ve gece terleyecektim. Sabaha karşı tutulma ihtimali olur diye mecbur. Ne yaptım? Giymedim. Bugün ikinci günümüze girdik. Gün itibariyle. Birazdan burada ufak bir kahvaltımızı yapacağız. Çayımızı içeceğiz. Ondan sonra 9-9.30 gibi yürümeye başlayacağız. Dün güzel tecrübeler yaşadık. Bakalım bugün inşallah susuzluk vesaire çekmeyiz. Bir tane geliyor Rus. Tek başına yürüyor bu adam da. Hi, good morning. Abi adam İngilizce bilmiyor. <laughs> Rusça konuşuyor bir şeyler. Yani çat pat İngilizcesi var benim gibi. Ben de bilmiyorum çok. Ondan sonra <laughs> böyle bakıyoruz birbirimize. Haritadan açtık, bir şeyler yapıyor. Herhalde gitmiş şu yoldan az önce. Çünkü ben zaten çadırda uzanırken sesler duydum, ayak sesleri. Tahmin de ettim bunun geçtiğini. Ondan sonra bir baktım geri dönüyor. Yolu bulamadım diyor falan. Ya dedim ki dümdüz git işte yani, buradan çıkacak zaten. Ki taşlar var orada, baba taşlar. İşaretler de doğru gösteriyor. Bu büyük bir ihtimalle konuma mı baktı, bir şey oldu, kafası karıştı. Bize de dün kız şey demişti, asfalt yoldan gideceksiniz bayağı bir. Ama biz toprak yolu da gördük. Ama şu asfalt yol var yukarıda. Oradan gitsek de oluyor. İleriye baktım ben konumdan. Şey yapabiliyorsunuz orada. Kesişiyor zaten yollar. Neyse ya. Şimdi inşallah bugün su sıkıntısı falan çekmeyiz. Çünkü birazdan kahvaltıda kullanacağız. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız. Bize buraya gelirken arkadaşlarımız, tecrübe eden arkadaşlarımız şey demişti işte, suyunuzu idareli kullanın. Biz denizde işte yüzdük tekneye kadar, yatın birine yüzdük de su istedik falan diye. Biz dün bayağı paniğe girdik.
Buna da açıklık getireyim bu arada. 3-4 tane çeşme geçtik. Yani arkadaşlar yanınızda 1 litre su olsun, o köye kadar idare edersiniz her türlü. Dün gördünüz zaten köyü. O yalağın orada çok güzel su akıyor. Mükemmel. İçilebiliyor. Yani en azından ben içtim. Orada zaten turistler de o Rus grupta şey dedi. Aa içiliyor mu falan dedi, böyle şaşırdılar. Ben de evet dedim ya. Öyle bir durum oldu. Şimdi burada çok oyalanmamak için kahvaltımızı vesaire çekmeyebilirim. Hızlı bir şekilde çıkış yapacağız. Ya da çekebilirim, bilmiyorum. Duruma göre hemen hızlı hareket etmemiz lazım. Kelebekler Vadisi'nde olmamız gerekiyordu bugün. Kelebekler Vadisi'nde değiliz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kahvaltı. Yanımızda da çay vardı. Çayımızı yaptık. Kesinlikle hazır sandviçler alın ve tüplü ocak alın. Ateş yakmakla uğraşmazsınız. Hızlı bir şekilde suyunuzu kaynatır. Biz ateş yaktık ama tüplü ocak alırsanız ateş yakmakla uğraşmadan hemen hızlıca çayınızı çorbanızı içer, yol alırsınız. Biz birazdan çıkış yapacağız. Evet arkadaşlar, ivedilikle topladık malzemelerimizi. 5 dakika içerisinde yola koyulacağız. Şimdi bir asfalt yolumuz var şu yukarıda. İki burası. Üçüncü yolda burası. Zaten hepsi ileride kesişiyor. Biz bu alt yoldan gideceğiz. Sabahki turistin geri döndüğü. Bakalım niye geri döndü? Biz de geri dönecek miyiz? Faralya girişine gireceğiz. Hemen Kelebekler Vadisi bir saat sonra büyük bir ihtimal Kelebekler Vadisi'nde oluruz. 1-1,5 saat sonra. Kelebekler Vadisi'nde ufak bir manzara dinlentisi yaparız. İkinci günümüz. Dökelim biraz tabii.
Var mı suyumuz?
Suyumuz var. Matara'da. Şuradan.
Bağladım ya.
Bende var ya, şuradan açarım ben şimdi. Biz bir ateşe su dökelim son kez. Az önce döktük, yine tutuyor.
Ben şunu koyacağım.
Oy arkadaşlar, sabah sabah yolumuzun hemen 100 metre ilerisi acayip bir yokuştu. Şöyle bir yokuştan çıktık az önce. Burada işaretlere dikkat edin. Bir asfalt yol, iki tane toprak yol. İşaretlerden istediğinizden giderseniz zaten yolu buluyorsunuz. Biz yokuş çıkarttık. Bir adaptasyon süreci yaşıyoruz şu an. Güzeldi ama dün akşam magnezyumlar işe yaradı sence? Yaradı mı?
Yaramıştır tabii canım.
<laughs> Yaramıştır tabii. Bence çok iyi oldu yani. Çok şükür hiçbir kas ağrım yok.
Yorgunluğum da aman aman yok. Sadece sabah biraz soğuk almışız. Ben havalandırmayı açmışım çadırın. Benim tarafımdaki Fatih de açmış gece. Ondan böyle bir ceyranda kalmışız. Onun dışında her şey güzel. Birazdan zaten yürümenin etkisiyle ısınacak vücudumuz. Toparlayacağımıza inanıyorum. Az aşağıda köy gözüküyor. Köye bir uğrayıp elimizi yüzümüzü güzelce bir yıkayalım. Suyumuzu çok kullanmadık yine. Tedbir amaçlı.
Ağaçta da sıkıntı.
Ağacı sallıyorsun, zelzele oluyoruz.
Ağaç devrilse aşağı gideceğiz ama.
Haydi inelim. Kalkalım. Evet, devam. Evet, az önce o toprak yoldan çıktık. Asfalt yola bağlandık. Burada yerleşim yerleri var. Zaten dün Halil Kafe'de kız demişti, hanımefendi bayan. O söylemişti işte bayağı bir asfalt yoldan gideceksiniz diye. Biz tekrardan baktık arkadaşlar. Yine böyle bir köy hayatı var gibi aşağıda. Burada biraz daha böyle bireysel kurmuşlar evleri. Bazıları inşaat. Ama aşağıda köy hayatı var gibi, iki tane de çeşme gözüküyor. İlerliyoruz bakalım. Arkadaşlar asfalt, az önce Fatih'in çantası koptu yine. Biz de o sıra durduk gölgelikte. Bir baktık asfalt buz gibi. Dedik ki 5 dakika bir oturalım. İyi yapmış mıyız? Ulan yüzüm kapkara çıkıyor ya. Arkadaşlar az önce mola verdiğimizde bir Avustralyalı bir abimiz geldi. Adam Albury'de yaşıyormuş. Albury mi artık nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Güzel bir sohbet ettik. Bize ikramda bulundu. Yanında kuru yemişler, incir kayısı falan vardı. Biz de ona ikramda bulunduk. Şimdi arkamızdan yürüyor ama bakalım, o tek başına sanırım. <clears throat> Yani tek başına olduğunu söyledi. Belki beraber yürürüz dedik biz de. Şu an yürüyor. Biraz ne derler ona? Alışma süreci, tanışma süreci. Şimdi burada Gün Batımı Kafe diye bir yere geldik. Şöyle göstereyim. Gün Batımı Market Kafe'de ufak bir mola verdik tekrar. Çünkü limon vardı. Limonu gördüm hemen. Dedim ki Fatih burada bir limon ihtiyacımızı gidermemiz <laughs> lazım. Evet. Bir Churchill yaptık. Güzelce içtik. Şimdi artan limonumu da elime aldım. Önemli arkadaşlar. Gerçekten önemli. Faralya'ya 3 kilometremiz var. Bak yine şurada tabela var. Evet. Biz Kirme'deymişiz arkadaşlar. Hani Faralya diyordum ya, Faralya'nın ortası başı falan diyordum. Değilmiş. Biz Kirme'deymişiz. Orası da bir köy. Şimdi buradan Faralya'ya ineceğiz.
Yani aslında Faralya'nın başı az aşağısı oluyor. Merkeze geçeceğiz Kelebekler Vadisi'ne doğru. Bakalım yürüyoruz.
Sağlam mı?
Sağlam. Buralarda su sıkıntısı yok. Hemen hemen her yerde yalak var. Evet, burada bir 55 plaka gördük. Samsun hemşerilim var burada. Burası köyün alt yolu arkadaşlar. Köyün merkezine giren yol değil de alt yolu. Burada birçok market, kafe var. Su ve gıda ihtiyacınızı burada temin edebilirsiniz tekrardan. Yani aslında kısaca şunu söyleyeyim. Ovacık'tan başladıktan sonra yanınızda 1-1,5 litre su olsun. Çeşmeler kuru bile olsa köylerin girişlerindeki yalaklardan, köylerdeki marketlerden, kafelerden, Halil Kafe'den köy gıdanızı, suyunuzu temin edebiliyorsunuz. Bu şekilde ilerliyoruz. Çok güzel. Şu yollar da aslında parke değil de, gerçi bir de bunu köy halkına söylemek lazım. Adamlar bıkmıştır toprak yoldan. Arabası çamura falan batıyordur, sıkıntı oluyordur. Bu şekilde. Çünkü öyle köye asfalt geldi mi köy böyle bir havaya girer değil mi köy? Oo der, asfalt geldi ya.
Evet, bizim köy artık belediye olmadı.
Aynen aynen, bizim köy artık şeye doğru gidiyor.
Şey olmadı.
Kasabaya doğru gidiyor. Evet, şuradan şu an Kirme köyünden çıktık. Patika yola girdik arkadaşlar. Şu şekilde patikadan ilerliyoruz. İşaretler de var burada zaten. Kırmızı soldaysa soldan, kırmızı sağdaysa sağdan gidiliyor. Bilginiz olsun. Tekrardan ona internetten bakabilirsiniz. Likya yolu işaretleri diye girdiğinizde bunları öğrenin. İster istemez lazım oluyor. Kaybolmamanız adına. Şu an bilmiyorum, çok kaybolunacak bir durum yaşamadık herhalde değil mi? Her şey açık bir şekilde, baba taşlar. Bir o kamp attığımız yerdeki yol biraz şey yaptı bizi. Kafamızı karıştırdı. Çünkü 3 tane yol vardı. Ama üçünde de baba taş ve işaretler vardı. Üçünden gitseniz de oluyor, sıkıntı yok. Şu an devam ediyoruz şeye. Kirme'nin çıkışındayız. Faralya'nın başı. Hadi bakalım. Devam. Kabak yolunda, Kabak Faralya yolunda Kirme'den çıktık. Bir yalak bulduk. Burada ayaklarımızı yıkayacağız. Soğuk suya ihtiyacımız var. Çünkü öğlen sıcağı biraz ayaklarımıza vurdu. Bugün bir şey olmasa bile yarın öbür gün su toplar diye yolumuza sağlıklı bir şekilde devam edebilmek için bir 5 dakika daha mola verdik. Acelemiz yok zaten. Bakalım. Halledeceğiz bir şekilde.
Evet Fatih. Nasıl? İyi değil mi? Bak ne demiş? Bu çeşmeden su içenler okusunlar Fatiha. Cümlemizin kıl şefaat ya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Fatiha'da okuruz ya. Allah razı olsun kim yaptırdıysa. Birazdan şu sağ yoldan devam edeceğiz. Biz böyle <laughs> varamayabiliriz ha Kelebekler Vadisi'ne. 3 kilometremiz oldu 30 kilometre. Neyse kapatırız arayı ya öyle sıcağından sonra. Fatih'in çantasında şu JBL hoparlör bağlıydı. Yalan başına bir baktık ki fark ettik düşmüş. Çantada yok. Hemen dedim ben bir koşu geri döneyim. Bulabilirsem bulayım diye bir kilometre içerisinde. Daha şu arkamdaki sapağa dönmeden yani yaklaşık 300 metre falan yürüdüm yürümedim. Daha kısadır belki. O karşımıza o Ruslar çıktı yine. Dedim ki did you find JBL? Ondan sonra onlar da yeah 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 dedi. Sağ olsun kız çantasına koymuş. Hemen çantasından çıkarttı verdi. Arkadaşlar Faralya'nın girişinde Kirme'ydi değil mi orası? Kirme köyünün aşağısında çıktıktan sonra Faralya'nın girişinde Kozalak Kafe'ye geldik. Manzarası mükemmel. Şimdi burada kahvaltımızı tam yapamamıştık. Güzel bir kahvaltımızı yaptıktan sonra şöyle yolumuza devam edeceğiz. Şu an Kelebekler Vadisi'nin o meşhur manzarası daha gözükmedi ama ucundan görüyoruz. Kozalak Kafe'den çıktık. Tam kafamın arkasındaki yer şurası. Karşılıklı iki kafe var. Biz Kozalak Kafe'den çok memnun kaldık. Fiyatlar da aynı. Halil Kafe ile hemen hemen aynı. Gözlemeler 170 lirayla 200 lira arası değişiyor. Manzarası da güzeldi. Orada adam akıllı bir kahvaltımızı yaptık. Şimdi Fatih'i bekliyorum. Bakkala kadar gideceğim dedi. İleride bulamam diye. Şimdi asfalt yoldan tekrar patika yola çıkacağız. Fatih az önce şöyle bir cümle kullandı. Güzel bir yokuş bizi bekliyor. Hadi bakalım şimdi bu yoldan giriş yapacağız. Ve girdik. Bu arada şunu da ekleyeyim. Az önceki girdiğimiz patika yolda da yani kısacası Ovacık'tan Kirme'ye kadar çok dikenli çalılıklı yol yok. Yani sizi engelleyecek. Şortla gelebilirsiniz veya tişörtle. Kirme dahil olmak üzere Faralya patikasında çok dar yollar var. Ona göre pantolon ya şort da giyebilirsiniz de Yine dikenli ağaçlar, yapraklar biraz daraltıyor. Aşağısı daha kötüydü. Şimdi zikzak çizerek yokuş çıkıyoruz. Burada bir oksijen tazeliyoruz. Nabzımızı düşürüyoruz. Şu yoldan tekrar devam edeceğiz. İşaret konusunda endişe yapmayın arkadaşlar. Kendinize güvenin. İşaretler açık bir şekilde gözünüzü açın. Şu ana kadar bir kaybolma durumumuz, şeyimiz olmadı, düşüncemiz olmadı. İlerleyen rotada ne olur bilmiyorum. Bazı arkadaşlar kaybediyor yolu. Belki ilerleyen rotalarda iyice zorlaşıyordur. Şu an bu Likya Yolu kitabı vardı bende evde. Ona bakmıştım biraz. Orta segmentte gösteriyor bu yolu zorluk olarak. Büyük bir ihtimal yokuşlardan, patikalardan dolayı orta olarak seçmişler. Gayet eğlenceli, güzel bir şekilde yorula yorula gidiyoruz. Kelebekler Vadisi 800 metre gösteriyordu ama bu yokuşla birlikte biz 2,5 kilometre diyebiliriz. İlk günün enerjisinden mi bilmiyorum. Ama bugün biraz daha yorulduk. Ateş atıyor vücudumuz. Buranın yokuşu biraz daha keskin geldi. Yolun %70'i bitti. Epey bir yokuş çıktık. Bu düzlüğe çıktığımızda bir çift Türk'le karşılaştık. Onlar bizi yabancı sanmış, biz de onları yabancı sandık. Dedik ki tekrar bir İngilizce polemiğine gireceğiz. Onlar da şaşırdı zaten. Türk yok, aa siz de Türksünüz falan diye. Biz de şaşırdık, aa siz de mi Türksünüz falan diye. <laughs> Şimdi burada 2 dakika soluklanıp tekrardan buradan yürüyeceğiz. Burada Babataş var. Babataş'ın yanında kırmızı, sarı, beyaz işaret var. O farklı bir rotaya gidiyor. Hangi rotaya gittiğini bilmiyorum. Zaten dün yol yorgunluğuyla iyice köyler, ilçeler birbirine girdi. Şu şekilde. İşaretler gözüküyor mu bilmiyorum da biraz daha yaklaşayım. Biz kırmızı beyazı takip edeceğiz. Şimdi kalkma zamanı. Yeter bu kadar. Arkadaşlar biz Kelebekler Vadisi'ni geride bırakmışız. O bir Kozalak kafede durmuştuk ya. Bakın buralar çok dar mesela. Kozalak kafede durmuştuk ya. Oradan gözüküyordu Kelebekler Vadisi. O deniz. O meşhur tepe, Kelebekler Vadisi'nin tepesine çıkacağız zannediyordum ben. Rotanın üzerinde değilmiş orası. Ekstra gidilmesi gerekiyormuş. Biz tabii rotayı takip ettiğimiz için orayı teğet geçtik. Şu an geride kaldı. Şu an Kabağa mı yürüyoruz Fatih? Kabağa kadar gideceğiz böyle artık. Ne oldu bilmiyoruz işte, izliyoruz rotaları. <laughs>